O zaman hemen malzeme listesini sayıyorum. Tospik ekmek için bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta akı, aldığı kadar un ve tuz. Sosu için efendim bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, çörek otu. Ne oldu kız?
Yok bir şey.
Orada bir şeyler var.
Şurada sessiz sessiz ölüyorum, haberleri yok.
Ne oldu kız?
Urfa'da böyle bu gibi durumdaki kardeşlerimize derler ki yani yani.
Ne? Ya.
<laughs> Yani.
Ay, evet.
<laughs> Bu da iyi, bu da iyi. Ama biliyor musun zayıflatıyormuş isot, acı biber. Bayağı kilo verdiriyor.
Tabii metabolizmayı hızlandırıyor, evet.
Metabolizmayı hızlandırdık bugün senin.
Şurada ölsem beni kurtarmayacaksın be.
Şimdi bak,
Mustafa abim şeker getirdi ağzıma.
ama o dedi ver ilk başta acıyı. Sonra da tabii.
O mu dedi? Aa.
<laughs>
Ya ben giderken bir, giderken bir tane hediye edeceğim ona.
Yok abi zahmet etme.
Yalnız çekindiği için falan çok iyi. Çekinme Serpil, burası senin yerin. Ne istersen yiyebilirsin tatlışkom. Şimdi efendim e, ılık süt şöyle ılık su hemen alıyorum ve toz şeker. Ekmek yapımında şöyle göstereyim. İlk etapta şeker, su ve maya sütle birlikte güzelce bir harmanlanır. Bu şekilde hatta bir beş dakika kadar dinlendirirseniz maya daha çok aktif hale geliyor. Bizim vaktimiz olmadığı için biz şimdi hemen direkt yoğurmaya geçeceğiz. Şuradan şöyle
Onun
ne, ne yapacaktık?
akını alacaktık ama olsun, seni mi kırayım ben?
Şey ama içinde olsun yumurta.
Ha olsun olsun.
Evet. Güzelce aldık. Şöyle sıvı yağımı da ekledim. Zeytinyağı kullandık. Biz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tuzumuzu birazdan vereceğiz. Şöyle yavaş yavaş unu bekliyorum. Aslında çok pratik. Artık ben alıştığım için elime çok pratik geliyor. Her gün burada ekmek tarifleri veriyoruz. Hamur işleri yapıyoruz. O yüzden bana artık çok basit geliyor. Hatta elle bile yoğurmadan şöyle ilk etapta güzelce unla beraber yediriyoruz.
Aa, stüdyoya kim geldi Nermin? Yüksel Bey gelmiş.
Hoş geldiniz. Yapımcımız gelmiş efendim. Hoş gelmiş, sefalar gelmiş. Şöyle güzelce.
Hoş. Nasıl burada? Fırçaya bakayım ben.
Ben kulağıma çok duymuyorum bugün artık bir şey. Neden bilmiyorum. Çok konuşmuyorlar herhalde ya da kulaklığım iyi değil. Evet. Şöyle elimi de soktum devreye. Bakın efendim şu güzel bir hamur. Yumuşacık kıvamda bir ekmek hamuru. Şöyle unumuzu verdik. Sabahtan mayaladığımız bir hamurumuz var.
Hı hı, hazır.
Hemen onu alacağız şekillendirmeye.
Hep yavaş yavaş un verirken birden acele etmiyoruz. Ekmeksiz de sofraya oturulmuyor değil mi hocam ya?
Kesinlikle, kesinlikle olmaz.
Ne olursa olsun ekmek istiyor insan.
Ekmek istiyor, evet.
Neden acaba ya? Ekmek bambaşka bir nimet.
Hamurumuz hamur gibi gö- görünüyor yani.
Harika hocam. Tamam, bu tamam efendim, oldu. Paket hazır. Sadece bir saat kadar mayalandıracağız. Onu alayım, üstüne streçleyelim bence.
Değiştirelim.
Hemen hemen bakın mayalı hamurumuzu alıyoruz buradan. Şöyle.
Yani o böyle olacak kaldığı zaman.
Evet evet, birazcık böyle dinlenecek. İyice şişecek. Hatta bu daha çok şişer. Bekleme vakti biraz daha uzun olunca. Tek bir mi yapalım? Top, minik minik.
Minik minik yapalım.
Tamam, bu sefer minik minik yapalım. Bir kesme aparatı isteyeyim o zaman senden. Bakın şöyle çok güzel bir hamur. Bunu çok fazla mayasını söndürmeden şöyle bakın. Elimle açıyorum. Papatya ekmek gibi mi yapsam aslında? Ser.
Ne canım? Bu daha minik minik yapalım Nermin ya. Aa, şey bulamıyorum iyi mi?
Çok minik. Tamam, bıçakla keseyim ben.
Kesme aparatımı.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş.
Buradaydı. <coughs>
Bu ama ufak gelecek. Altı, yedi,
Ama zaten buna minik minik olacak ya.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Süper. Şöyle yapalım. Bence böyle mi istiyorsun?
Ha, hatta ben böyle biraz daha dedim ama böyle de güzel.
Tamam. Yo yo, bu boy iyi bence ya. Kabaracak zaten bir tık daha.
Hmm.
Şöyle.
Al sen koy, ben yuvarlayayım, olur mu?
Çok iyi ama ya. Yumuşacık bir hamuru var.
Evet.
Evet. Artık yoğuruyorum Nermin, fark ettiysen.
O zaman biz böyle çok güzel yapıyorsun. Ellerine sağlık.
İbrahim Özkan üstadımız mekanı cennet olsun. Öyle güzel anlatmış ki aşkını, sevdasını.
Hı hı. Değil mi?
Demiş ki kınıfır bedreng olur, aşka düşen deng olur.
Hı hı.
İsterem başıya gele, göresen ne renk olur. Bu sevda, bu aşk senin başına gelmezse o bet rengin ne renk olduğunu anlayamazsın.
Vay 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 vay. Değil mi? Sen onu bilemezsin. Kesinlikle.
Bet renk donuk anlamında, mat anlamında.
Donuk.
Bir de karanfilin yedi çeşidi vardır.
Hı hı. Hı hı. Mekan cennet olsun.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ee, hocam burada biz şimdi yoğurdumuzu güzelce çırptık. Üzerine yağımızı ve yumurta sarımızı aldık. Şimdi bu karışımı biz bu güzel pofidik tospik ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz şöyle hepsini. Böyle bayağı bir kabaracak mayalı olduğu için çok daha içini çeke çeke pişecek.
Evet.
Ee, fırının zeminine yine bir miktar e, su koyalım. Buharlı buharlı pişerse daha içi pişer. Çünkü sık sık dizdik ki böyle kabaracak, iki katı haline gelecek.
Evet.
Aralar dolacak yani, şu an araları boş gibi gözükse de.
Yani burada da tadına bakacağız bu ekmeğin, değil mi?
Hocam bakın masamı kurdum. Birazdan, <laughs> birazdan orada afiyet.
Oo, daha masaya geçelim. Masanız da bu arada çok şıkmış ya. Vallahi.
Evet efendim, sizin için, sizler için hazırlıyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hepsini orada birazdan tüketeceğiz beraber Allah nasip ederse.
İnşallah.
Tabii ki yemeklerimizi hazırlarsak. İki tanesi sizin elinizden, iki tanesi benim elimden. Bakalım soframız nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Ben en çok dolmayı merak ediyorum. Bakalım dolma nasıl?
Isot dolmasını değil mi?
Evet evet.
Hı, bakalım nasıl yiyeceğim.
Şöyle çörek otu da serpiyorum. Çörek otu da biliyorsunuz her derde devadır.
Vay vay vay, her derde deva.
Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep tüketin demiştir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet.
Aynen öyle. Çörek otunun faydaları da saymakla bitmez. O yüzden böyle çocuklar seviyorsa mutlaka kullanın. Evet. Çok güzel olduk.
Müthiş.
Vallahi tospik güzel.
Ay ne oldu?
Mis gibi oldu. Bakın.
Müthiş.
Işıl ışıl gözüküyor. Vallahi Serpil'cim önceden ısıtmış olduğumuz e, yüz seksen derecelik fırına gönderelim tatlım.
Evet.
Altına biraz su koyalım kaseyle ki.
Koydum.
Ha sen süpersin canım. Altta zeminde gördüğünüz üzere suyumuz var. Evet şimdi şimdi mis pişiyor mu?
Al, alkıştan çağıracağız, alkıştan çağıracağız.
Alkışla çağıracağız. Biz de burada ne yapıyoruz efendim?
Evet.
Ekmek. Serpil bir bez daha ters çevireceğim elimi.
Yo ben kağıtla tutup ittireceğiz diye düşünmüştüm şunu.
Oo.
Ha böyle dedim ters çevireyim ama.
Gel bozmayalım susam, şey çörek otlarını.
Öyle mi?
Ha gel bakalım beraber. Ay kopma.
İşte o yüzden ben tabakla yapalım dedim tatlım. Ha kopar. Yo abi bir dediğimi zaten yapma sen Serpil'cim.
Aşk olsun kurtarayım diye yaptım. Gel.
Kurtardı.
Gel.
<laughs> Kurtardı.
Hı, hı.
Aç.
Mustafa abi.
<laughs> Mustafa abi sen süpersin ya.
Aa, çok güzel oldu vallahi.
Evet güzel oldu valla. Mis bak. Şöyle bak göstereyim nasıl olsa kopardı Serpil. Bak biraz daha pişecek. Şu bak nasıl ayrılıyor bak bak bak. Tel tel tel. Bak tel tel bak. Of nasıl güzel bir hamur olmuş bu yumuşacık.
Birazcık dinlensin bak nasıl olacak.
Bak bak.
Efsane olacak.
Of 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 of. Bakar mısınız efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.